Merhaba arkadaşlar. Ben Skyline Araç Proje İsmail. Bugün L P G söküm projesi için yapmanız gerekenleri hızlı bir şekilde sizlere aktaracağım. bir. Araç ruhsat fotoğrafı. İki sayfası da tek fotoğrafta olacak şekilde. iki. Araç tip onay etiketinin fotoğrafı, genelde kapı içi veya kaput içlerinde bulunur. Öncelikle belgeleri WhatsApp veya mail üzerinden bizimle paylaşıyorsunuz. Belge paylaşımı ile birlikte projenizi hızlı bir şekilde işleme alıyoruz. İşlem sırası şu şekilde. bir. T S E Araç Kontrol Merkezi, A K M. Proje girişi yapıldıktan sonra sizinle dosya numarası paylaşıyoruz. Bu dosya numarası ile ilinizdeki T S E Araç Kontrol Merkezi'ne gidiyorsunuz. İşlemleriniz yapılıyor ve proje onay aşamasına geçiyor. iki. Proje onay aşaması. Proje onay süreci şu şekilde. T S E A K M'den dosya havale. Uzman onayı. Teknik yönetici onayı. Bu aşamaya kadar kesinlikle hiçbir ödeme yapmıyorsunuz. üç. E-imzalı belge paylaşımı ve ödeme. Öncelikle projenize onay alıyoruz, sonra ödeme alıp sizinle e-imzalı belgeyi paylaşıyoruz. Belgenin çıktısını alıp kalan TÜV Türk ve noter işlemlerine devam ediyorsunuz. dört. TÜV Türk tadilat muayenesi ve noter ruhsat yaprağı değişimi. Bizden aldığınız belge ile tadilat randevusu alarak TÜV Türk muayene istasyonuna gidiyorsunuz, işlemleriniz yapılıyor. Son olarak noterlikler aracılığı ile ruhsat yaprağını yenileyebilirsiniz. Proje konusunda bizimle çalışmak, avantajlı fiyatlardan ve tecrübeli ekibimizden hizmet almak için açıklamadaki iletişim kanallarından bizlere ulaşabilirsiniz. Bu sistem ile Türkiye'de seksen bir ile hizmet vermekteyiz.